Ben aslında en başta da kalkıp gitmiştim.
Gerçekten vallahi.
Hoş geldiniz Backstory izleyenleri. Onu öyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Alacağız, bir sonrakini bir sonrakine koyacağız. Onları kapıştıracağız. Ben birini seçeceğim. En sevdiğimiz yemeği seçeceğiz. Bugün onu seçtiler bunlar. Niye seçtiniz yemeği?
Valla Surhay hazırladı.
Neden hazırladın hocam yemeği?
Mete anlar yemekten diye mi?
Yani Mete'nin uzmanlık alanlarından biri yemek.
Hı hı.
Türkiye'de yemeğe ön, yön veren, modanın kalbinde.
Estağfurullah. Ama şey gibi değil ki siz bana
Biraz.
Şöyle.
yemek nasıl yapılır gibi söylediniz mi? Bunların hangisini yersin gibi bir şey değil mi?
Hocam şimdi sizin damak lezzetinizde biz kılavuz yapacağız kendimize. Kerteriz alacağız sizi.
Estağfurullah. Ben sizin damak lezzetinize de güvenirim.
Şimdi
O yüzden bu on altılıdan birlikte bir lider
yok, ben ben bu yolda direkt sana eşlikçi gibi olmak istemem. Böyle daha üçe bir bir format bu.
olmaz mısın?
Evet.
Ama e, ben senin damak tadını beğeniyorum Mete. Vallahi şanslı bir günün bence senin bugün.
Benim damağım iyidir.
Ben de beğeniyorum Mete'yi.
Değil mi? Damağını da beğeniyorum genel.
Evet. Bir tek <laughs> bir tek vizyonunun az olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Benim.
Evet.
Evet.
<laughs>
Onu, onun dışında ben e,
Vizyon, evet. Evet.
Arkadaşlarım gerizekalı.
yemeklerde başarılı buluyorum.
Aa, hakaret ediyor bir
Hemen.
Ee, sevgili Backstory izleyenleri, siz de ben burada seçerken ulan gerizekalı Mete onun mu seçerdin, ben olsam şunu seçerdim gibi şeyleri bu videonun altına yorum yazmayı muhakkak unutmayın.
daha başlar başlamaz.
En iyi yemek.
En iyi yemeği seçeceğiz şimdi. on altı tane mi var bu
Hadi bakalım.
Ya şu
Evet.
yemekten?
başlığı koyarken biraz özen be adam. En iyi yemek soru işareti.
Soru işareti ne ya?
<laughs>
İçli köfteyle tantuni. Ee, <laughs> ikisine de limon sıkılır gibi bir rivayet var. Tantuniye limon sıkanla arkadaşlığımı keserim diyeceğim. Hepiniz
Oha.
Ne böyle bir şey canım, ne büyük büyük açtı hemen ya.
sıkıyorsunuz.
Ben
Hepiniz sıkıyorsunuz.
Sıkıyorum.
Oğlum tantuninin yanında limon geliyor.
Şimdi bu içli köfte... İlk, sen, size soruyorum. İçli köfte bu haşlanmışı mı kızarmışı mı?
Bu sorulacak bize.
ha bir cevap verelim istiyor musun?
Haşlanmışı.
Haşlanmışı mı kızarmışı mı?
Haşlanmış.
Kızarmış hocam bu.
Haşlanmış.
Haşlanmış haşlanmış kızarmış.
Ha ben mi tercihimi mi söylüyorum? Fotoğrafı söyledim ben.
Oğlum embesil miyiz diye bakıyor olabilir mi? Bu kızarmış zaten.
Siz hangisini seversiniz?
Sen ne istiyorsun?
Siz hangisini seversiniz?
<laughs> Ben kızarmış severim.
Sen Kürtsün, niye haşlanmış seviyorsun?
Aa. Kürt olduğumuz. <laughs>
İkisi de güzeldir.
Sen?
Hmm.
Ben de kızartmacıyımdır ama yani.
Hmm.
Tantuniye limon sıkılmaz. İçli köfteyle tantuni kapışsa da
Sen tantuni bakanı mısın ya?
Mersin Silifke misin sen ya?
Sıkılır. Ha.
ben bugün bir video gördüm. Tantuninin lavaşını çıkartmışlar. Ette sarıyorlarmış artık.
Aa gördüm onu, videoyu ben
Böyle.
Nasıl lan?
de gördüm.
Ondan yemeğe gidelim. O yüzden tantuni diyorum. Var mı itirazı olan?
Ya benim en sevdiğim şeylerden biri içli köfte de tantuni de güzel.
Benim de öyle.
Ben de tantuni derim.
Tantuni. Tamam, daha seni böyle yargılayacak kadar bir şey yapmadın,
Heh.
Evet.
tamam.
Ama içli köftede kalbimizi bıraktık bu yolda.
Ha eyvallah eyvallah eyvallah.
Bir küçük.
Bu yolda kalbimizi bıraktık. Tantuni geçti bu turu. Ee, kokoreç mi sushi mi? Oo, çok uzak.
Nasıl o?
Ne o ya?
<laughs> Ha benim için değil, senin için olabilir tabii.
Nasıl? Sizin için o değil mi bu?
Yo.
Burada sushi mesela kokoreçi yer.
Aha.
Avrupa yakası Fatoş değilsen eğer yemez.
Nasıl?
Abi ne olur Okan, Okan
Gel gel Okan gel
Hayır, bu o video
valla
vallahi gel.
değil Okan.
söz söz dört yıl üç ay yatarı var onun, gel.
Gel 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 gel. Çözeceğiz. Gel gel.
Arka <laughs>
<laughs> Gel.
Gel çözeceğiz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben vizyonu yok dedi biraz, biraz önce.
Bak.
Vizyonunun az olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sen hayvanın bokunun içinden geçen bağırsağı... Bak ben de seviyorum. Şimdi yalan yok, ben de seviyorum. <laughs> Kokoreç severim.
Ee,
Anneannemin argümanları.
Ama sushi başka bir şey arkadaşlar.
sen kafiye mi yaptın orada?
Bak.
Ne gibi?
Sushi başka bir şey.
Sushi başka bir şey.
<laughs>
Hayır.
Gerçekten Recep İvedik'e dönüşeceğim. Çok az kaldı ya.
Hı.
Sushi ne demek kokoreçin üzerinde Meteciğim? Sen nerelisin sen?
Kastamonu. Ulan gerizekalı, bizim
<laughs>
Böyle doğuya doğru diye mi?
orada bizim orada kokoreç de yok, sushi de yok. Ne yapacağız?
Niye kokoreç var?
Arkadaşlar sushi'dir burası.
Abi
Neden?
Değildir ya.
Neden?
Abi neden sushi'dir? Bir kere balık omega beş
Çok pardon abi.
ya ne anlatıyorsun oğlum sen?
kaynağıdır.
Ne sushisinden bahsediyorsun?
B on ikinizi
Sus bak, bağırmadan güzel güzel anlatacağım. Ben bu içerikte artık
güzel güzel anlat.
Çok eleştiri aldık.
<laughs>
<laughs>
Evet.
sessiz sakin söylüyorum.
Hı.
Senin yediğin haşlanmış pirinç, tuzsuz, üzerine balık.
Hı.
Kesinlikle lezzetli. Okey.
Sushi'yi ben bununla sınırlandıramazsın ama sen.
Güzel kardeşim.
Sushi bir kültürdür.
Ben bir özet geçtim. <laughs> Kesinlikle ben de severim. Canım sushiciler.
Hı hı.
Buradan çok buradan selamlar.
Hı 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 hı.
Ama diğer tarafta bir kültür iki bin yıl ya var.
Kokoreç. Bir tek bizde var.
Bu mu iki bin yıl?
Gece iki buçukta iki bin yıl.
Belki üç. Bilmiyorum.
Asya, Asya.
Gece iki buçukta çıktın.
Burası Asya.
Kafan çok güzel.
Keşke bir sushici açık olsa da yesek.
Ya biz hadi abi.
Kim bu ya?
Onigiri monigiri böyle saat üç Kadıköy
<laughs> Onigiri mi alsak?
Bir
barlar sokağı.
Abi kokoreçin en büyük sıkıntısı ne biliyor musun?
zencefil atsak.
Ne?
Türk sokak lezzeti olarak bizde kodlandığı için böyle, bir de eskiden hatırlayın ucuzdu kokoreç.
Oğlum. Evet.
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 Şimdi artık bir de hem de pahalı, artık ucuz da değil.
Pa- pahalı. Evet, iki yüz lira olmuş bunun üç şey değil.
Evet, anlamsız bir hale doğru büründü.
Evet. Daha da.
Hı hı.
Normalde bence kokoreç sağdan soldan batıdan Asya'dan uzaktan bir yerden gelse bizim ülkeye her birimiz iki bin iki bin vereceğiz, yarım ekmeğine gömeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Lan bunun yüzünden bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlar.
Kokoreç öyle bir ürün.
Nereye iki bin iki bin vereceğiz?
Ee, sa- sana kötü haberlerim var.
Saçmalamayın.
<laughs> Bizi bunun yüzünden almıyor değiller.
Alıyorlar mı? Niye almıyorlar?
Çok başka meseleler var. Oyun büyük yeğenim.
<laughs> Tamam.
Oyun büyük orada. Ama e, bence bunun İzmir mi İstanbul mu diye tartışmamız gerekirken düştüğümüz hale bak. Sushi mi kokoreç mi diye
Yani
Ee,
Onu da tartışmam
tartışıyoruz.
canım
bu içeriği gerçekten
bence
kardeşim Surhay Bakış'a şöyle bir şey rica edeceğim bu videonun kurgusu kısmında.
Kuvvetli.
Ee, Okan'ın Mete'nin vizyonu yok. Mete'nin vizyonu yok dediği kısım var ya.
Hala diyorum.
Onu buraya al lütfen koy.
Oğlum
Vizyon böyle... Kardeşim bak.
vizyonunun az olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Benim.
Evet.
Evet.
Vizyon.
<laughs> Rengarenk.
Lan kokoreçle pilav arasında pilav seçtin ya.
Ya hadi siktirin gidin.
Oğlum açıklamayı
balık pilav bir de.
Balık pilav.
Sushi.
duydunuz mu? Argümanını duydunuz mu? Rengarenk.
Vizyonsuz.
Al rengarenk.
Bir kere çok daha lezzetlidir.
Bir şey diyeceğim.
Al rengarenk.
Hmm.
Evet. İskender mi pizza mı? Geldik şimdi o malum soruya. İskender mi pizza mı? Hayatta çok daha iyi seçenekler var.
Ya pizzaya bile sorsan İskender der. Hadi, hadi artık ya.
Tebrik ediyorum.
Pardon.
Tebrik ediyorum.
İskender büyük.
Kendim hakim olamadım.
Yani e, hamur, e, üzerinde de bir takım sebzeler, bir şeyler. Da, sev,
Hamur üzerinde et.
Evet.
se, sevgili Danilo.
<laughs>
Hiç alınmaca gücenmece yok. Ben pizza çok nadir.
Danilo.
Böyle arkadaş ortamında maç falan izlerken eh, ortaya da bir pizza söyleyelim mi de yerim. Onun dışında hiç pizza aramam. Ama İskender'i.
Evet, bak çok iyi gidiyor ya. Çok iyi gidiyor maşallah.
İskender'i. Arkadaşlar size çok kritik bir soru. Geçen gün bir Reels videosunda, Reels'larımızı izlemeyi unutmayın. Onların hepsini beğenin, altına yorum atın. Like'lara coşturun. Ee, bizi Instagram'da ta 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 ta, ta takip edin. Soruyorlar şu yemekle bu ne içersin, bu yemekle ne içersin? İskender'le ne içersin?
Ayran.
İskender'le ne içersin?
Ayran.
İskender'le ne içersin?
Kola. Ama yem...
Gerizekalı arkadaşlarım, yanındaki yoğurtla birlikte niye ayran içiyorsunuz siz ya bu İskender'le?
Oğlum ne, ne kadar salaksınız. Ben onu katı halde ve sıvı halde aynı anda tüketmek istiyor olamaz mıyım?
Oğlum harbiden niye?
Hayır.
Olamazsın.
Niye lan?
Aynı o zaman abi niye ayran ki? O zaman yanına da cacık söyle bir tane.
<laughs>
Ferahlatır.
Çok haklı.
Oğlum bu bana hiç mantıklı gelmedi lan.
Sensin.
Abi İskender.
Ben şu an fark ettim.
Surhay sen Man- bizim
Hmm.
Şu an fark ettim, bir daha içmem ayran.
mantığımıza geldin değil mi? Bir daha.
Çok mantıksızmış.
Manyak mısın oğlum?
Ya bana kahve içerken kahveli cookie yemek gibi geldi.
Ne alakası var ya?
Hayır.
Hiç alakası yok.
Artırıyor tadını gibi geldi. Yoğurt, yoğurtlu İskender.
Hiç alakası yok. Seni İskender yerken ayran içmekten men ediyorum.
Abi orada
Bundan sonra kola içeceksin.
Bok yedim.
Ben severim zaten.
Tamam mı? Kola içeceksin bundan sonra.
Peki.
Siz de.
Zero.
<laughs>
Evet.
Siz de.
Bu kanal böyle artık.
Bu insanlara.
Bundan,
kafayı yedi ya.
Kola için.
buna, bu videoyu izlerken kola içeceksiniz.
Buraya sponsor gelecek.
Ha, keşke yemek koysaydınız buraya. Adana mı, balık ekmek mi?
Yuh.
Adana'yı severim. Adana severim bir de Urfa sevmem. Acı severim. Balık ekmek severim. Güzel uskumru, onu ayıklarsın falan. Balığı da severim. Az önce balığı seçtim. Şimdi eti seçeceğim.
Ee, Nilkara İbrahimgil'le program yapıyoruz ya.
Adana.
Hakikaten ya.
İnanılmaz.
Adana.
Of.
Ananı avradını.
Ay.
Ananı avradını. Zor bir seçim.
Anneannem mi babaannem mi?
Herkesin aklındaki o soru. Yağlama mı, sarma mı?
Ne kadar?
Lahmacun gelecek mi bir yerde?
Bilemeyiz.
Hmm.
Bilemeyiz. Bakalım sen kolesterolüne hakim olabilen biri misin?
Hmm.
Bakalım o damarların böyle böyle mi içersin?
Ya şimdi arkadaşlar ben hayatımda iki veya üç kez yedim bundan. Kötüsü gerçekten kötü.
Biz yaptığımız gece sen var mıydın lan?
Biz, ben açtım yalan hamurunu.
Vardı.
Ha beraber yaptık,
Ha.
Birlikte mutfağı ele geçirdik bir
Aynen.
yaptık yedik beraber.
ara.
Yaptık
Güzel.
Bu dörtlü.
yedik. Çok da lezzetliydi. Ellerimize sağlık.
Güzeldi.
Bir daha yapalım bir yağlama gecesi.
Evet. Vallahi çok iyiydi.
Afiyet olsun.
Bir tane amme hizmeti bu arada, çok özür dilerim, yağlama konuşmuşken tavsiyede bulunayım mı?
Sar...
Yağlamacı buldum bir tane.
Okan
Allah.
Aa.
reklama girer. İlk önce mail atalım. Parasını isteyelim sonra söyle.
Bir şey diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Yapalım lan, belki acır sponsor olurlar. Ve biz yapalım reklamımızı.
Hmm. Yap reklam yap.
Buyur.
Baştan yapayım mı?
Evet.
Şu kameraya yaparsan.
Mekanın da adını unuttum. <laughs> Çok kötü oldu. <laughs> Ama şöyle yapacağım. Bak hazır mısın? Ey mekan. Ee, Avrupa yakasında.
Hmm.
Tamam.
Ha.
Birazcık uzak o. Florya'nın oralar falan.
Kaldı dört milyon hane.
<laughs> Florya'nın oralar falan.
<laughs>
Oralarda bir yerde, o Florya'nın oralarda bir yerde bak olabilir.
Tamam. Yeşilköy mü lan?
Baklavacı Hacı Baba'nın iki yanında çok iyi bir...
Oğlum sen baklavacı Hacı Baba'nın reklamını yaptın.
Hayır, iki yanında çok iyi bir mantıcı ve yağlamacı var. Yağlamayı kesin yiyin.
Sen Florya'da ne yapıyorsun?
Yağlama yemeye gittim.
Florida'ya.
Florya'ya.
Ha Florida.
Florya.
<laughs>
Buradan Florya'ya yağlama yemeğe mi gittin?
Ha, çok iyi dediler. Gittim, hakikaten çok iyiydi bu arada.
Biz niye çağır? Sen Mehmet Yaşin misin? Bizi neden çağırmadın?
Evet.
O sırada arabayla gittim vallahi direkt.
Oğlum bir de arabam mı vardı altında bizi çağırmadı?
Ya, gelir miydiniz lan Florya?
Seni tanıyamıyoruz.
Geliriz oğlum yağlama
Mal.
Biz geçen gün Florya'daydık.
yemeğe. Evet, daha değil, yeni Florya'daydık.
Akvaryuma gittik.
Ben gittim Ataköy Marina'nın orada bağırdım.
Siz...
Siz niye bizi çağırmadınız?
Evet.
İnce iş.
Neyse.
Neyse evet.
Ee,
Neyse, devam eder misin canım benim?
Evet.
sarma mı yağlama mı?
Yağlama.
Ee, abi yağlamasının kötüsü kötü olur.
Yağlama.
Dayanamıyorum.
Kötüsü kötü olur. İyisini de biz yaparsak yeriz. Sarmanın da kötüsü olur. Onun iç pilavı, içini içini pişiremezsen kötü olur ama
Ne anlatıyorsun oğlum ya?
Orta yolcu bitti bak.
zeytinyağlıdır bir kere, kalp dostudur. Bir de li limon limonlu
Kalbini s**me de şunu seç ya.
Seni var ya Kayseriler bir
Valla.
Oğlum boş yapma hadi ya, geç.
Gerçekten ya. Valla onun adı boşuna yağlama yemeğin adı lütfen.
kimse
Bunu bak.
<laughs> Kimse Mete'yi olsun mu bu kontentin
Bu, bu Mete sarmayı yeterince iki yüz yıldır abartıyoruz.
<laughs> kimse olmasın bu kontent.
Yeter, sarmanın miadı doldu artık.
Egeli dostlarımız üzülür.
Ege'sine başlayayım şimdi.
Oğlum ben burada sarmayı
Egeli dostum. Kayseri ya.
Bak söyle, sarma de.
seç. Bak.
Sarma. Hiç sikimde değil.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Yağlama de.
Yağlama.
Gördüğün gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben burada yağlamayı seçersem belki kaç beş milyon on milyon Kayserili çok sevinir. Ama sarmayı seçersem çok oldu.
Oha. <laughs> Bir saniye dur. Çok daha temel problemlerimiz var.
<laughs> Çok oldu.
Sivaslı mı oğlum Kayseriler?
beş milyon on milyon Kayserili.
Çok oldu. Çok oldu. Ben <laughs> bu videonun yeni sorusu.
Kayserililer Sivaslı mı?
Evet.
Ee, abi sarmayı seçtim.
Abim hadi. Ya Aa!
Allah seni kahretmesin ya.
Oğlum inanılmaz.
Manyak mısınız siz oğlum? O sarmayı seçmeseydim bu videoda beni var ya.
Al.
Hah geldi. Hamburger mi lahmacun mu? Hamburger. <laughs>
Azıcık o zaman niye sordun lahmacun gelecek mi diye.
Oğlum yağlamamıza ne yaptın o zaman?
Ama hamburger çok güçlü değil mi karşısında sizce de?
Evet.
Hamburger bay lahmacun bu arada çok büyük konuşurum ha.
Ben de hamburger derim.
La
Nasıl?
Ama
bak
Oğlum sen daha dün quarter puan
ben quarter pounder yerim. Lahmacun kadar çok az gereksiz yemeğimiz var diye düşünüyorum.
kadar? Yok tamam oradan linç edilme.
yağlama pide.
Yağlama çok iyi lan. Bunun aynısının daha yağlısı,
Ha, doğru. Yağlısı.
Oğlum
sarımsaklı yoğurtlusu,
Ha
lahmacun,
bol kıymalısı varken
kolesterol.
hayır bak şimdi ben ben lahmacunu yedirmem yani.
buna ne gerek var ya?
<laughs> Lahmacunun hakkını yedirmem.
Ha? Fındık.
Hamburgerden kesinlikle kötü, katılıyorum ama lahmacun çok iyi yemek.
Bak
Lahmacun çok iyi yemek bak.
Üstüne maydanoz.
okey bir yemek. Lahmacun yoklukta yersin çok güzel olur da.
Doğru. İyi. Antep lahmacun.
Hayır hocam.
Şey diye siz heyecanlanıyor musunuz böyle bir lahmacun yesek ya?
Vallahi heyecanlanıyorum.
Heyecanlandım oluyor.
Sen demedin mi lan biraz önce çıkışta gidip lahma...
Ben demedim. Biri dedi, ben demedim.
Ha. Bu hamburger değil. İçine domates konulmuş herhangi bir hamburgeri ben iyi hamburger sınıfına asla sokmam.
Sen, tebrik ediyorum.
Ee, estağfurullah, estağfurullah.
Eti,
Aynı şey kokoreç için de geçerli.
Benim
hamburgerin etinde de sadece soğan olur. O da belki.
tuz karabiberdir.
Zaten ha.
Ee, burada her şey kolay bir şey olmuş.
Yani inanana kolay tabii.
Dur dur.
<laughs>
Ba- bakalım Mete'nin pilav sevgisi ne kadarmış.
Ee,
Hadi
Ha, anlat bakalım kardeşim.
benim aklıma Avrupa yakası geliyor.
bakalım Meteciğim. Mete ben bu ben bu yemeği bilmiyorum. Bu ne?
Bu abi bir takım kalabalık insanların evlerinde
Hı hı.
Hı hı.
Hı.
ortaya
Hı hı.
Hı.
sini, tepsinin
Hı hı.
Hmm.
Hı.
ters çevirmek suretiyle açılır.
Bu kadar detay bilmesi
Evet bu arada.
<laughs>
Ve Türkiye'de yaşaması.
Evet tamam.
Hı hı hı.
Ters açılır.
Ters çevirmek suretiyle açılır. Ortadan herkes eliyle yer bunu.
ne?
Aa. Ne?
Ya.
O bu değil mi lan?
Tam tarikatçı olmadığı ortaya çıktı.
<laughs>
Tamam, kaşıkla yiyorlar.
Cemaatçi olmadı. Tamam. Bravo
Devam.
O bu değil mi?
kardeşim.
Helal.
Biz kaşıkla yiyorduk.
Ha bu kaşıkla yenen mi? <laughs> Ee, ya ben bunların ikisini de yemesem de olur.
Hemen. Bu soğanlı mı soğansız mı?
Bu soğansız. Bakıyorum.
Ya işte o menemen.
Ya, ya sen ne tercih ediyorsun?
Ha ben soğan severim.
Ha.
Aroma
Ha, ona göre bakıyorsun.
Ha.
aromadır sonra soğan.
Tamam. Tamam.
Ben yemeğimin içinde soğan tercih ederim.
Mete şunu ekrandan götürür müsün?
Ha, tabii. <laughs> Ama bunu bunu da se, bu, bu, bu yarışmada yeri yok menemenin ya.
Ne bu? Lazanya mı mantı mı?
Aa, Türk mantısı, İtalyan
Aha. İtalyan
Hmm.
mantısı.
Çok basit.
mantısına karşı.
Katman katman yapmasını çok severim. Flörtlerinize, sevgilinize, eşinize, dostunuza muhakkak lazanya yapın.
sekiz kat.
O geceniz müthiş geçer.
Ne olur. Lütfen.
Tebrik ederim kardeşim.
Müthiş geçer.
Müthiş. Tam o gece mi
Lazanya.
Man
peki? Lazanya yediğimiz gece mi müthiş geçiyor?
Aynen.
Güzel bir lazanya ise iki gecede üst üste garantisi.
Onun soğan atmıyorsun o kadar kıymasına.
Mantıyı bir kere ben çıtır severim. Yalan olmasın. Yani sulu mantı falan hiç sevmem.
Mete, ben benim
Çorba gibi suyunu içerler, bir de onun hiç anlamazlar. Ağızlarının tadı yoktur. Bu katman katmandır. Lazanya.
Kötülendim Okan ya.
Ha bu arada mantı gerçekten aşırı overrated yemektir lazanya.
Evet bence de ne şişiriyorlar mantıyı ya.
ben tamam lazanya lazanya da.
Aa.
Na.
Hadi bakalım.
Ya burada tartışacak bir şey yok. Hamburger sarmayı hezer geçer yani.
Bence de.
Hmm.
Sarmayı arasına koyarsın burgerin, öyle yersin yani.
Aynen.
Nedir yani hamburger?
Oha güzel fikir lan.
Ama bayağı iyi lan.
Ha.
Sarma burger. Bunu kesin videoda.
Sarma burger.
Sarma burger.
<laughs> Tantuni mi menemen mi?
Bunu yapalım.
Bu da kolay gibi.
Kolaymış ya. Menemen bu. Şaka lan şaka, sizi denedim.
Ne?
Çok korktum.
Aklım çıktı oğlum.
Tantuni oğlum ama
Çok korktum yumurta seçeceksin diye.
Çok emindim.
İskender mi Adana mı?
Ha.
Hadi. Bak zor.
İs
İskender.
Nasıl zor lan?
İskender mi Adana mı, nasıl mı zor?
İskender. Hı?
Abi hiç zor değil ya.
Abi
Bakınca
Mete için zor gibi geldi.
Oğlum
Değil mi?
şöyle.
Benim tercihim belli.
Şöyle.
bu soru bir tek Adana için zor Mete.
Evet, yok buna çok katıldım. İskender derim çünkü zaten hani ya ben burada döneri tercih ederdim. Hani daha ben sossuz, daha önce de podcastlerimizde de konuştuğumuz o döneri kuru kuru tercih ederim ben.
Niye?
Domatesle soğanla böyle daha kurusundan ziyade.
vizyonu yok. E, videonun en başında söyledi.
Abi ben hayır ben o salçalı sos
Kötüsünü tercih ederdim diyor, öyle mi? Aa, sen yeme iyisini yememişsin.
Oğlum güzel o. Tereyağını akıtıyor böyle alıyor
İyisini.
tereyağına varım.
koyuyor.
O salça bak.
Oğlum çok uzun zamandır İskender yemedim ya.
Bu saatte yoktu
Kardeşim.
Bak siz
değil mi ya?
Bu saate kalmaz.
siz o zaman hamburgerin içindeki domatese de karşı çıkmamanız lazım.
Ne münasebet?
Çıkarız.
E bunda da aynı şey.
Bu sos. Bunda tereyağı buram buram geliyor. Cazır cuzur canım çok çekti şu anda.
Kardeşim İskender'in pezevengi sosudur.
İskender'in.
Bak İsken...
İskender'in.
O
Oo.
Oo.
Bunun en güzel ballı yerini bilir misiniz?
Köfte.
Silindirik bir köfte. Ben bunu
Ha.
Hmm.
anlatmışımdır.
Evet.
Büllük.
İnegöl lan o.
Büllük köfte.
<laughs> Silindirik'te
Hayır.
Ay ona İnegöl diye
İnegöl köfte o.
Hayır abi. O dönerin bir yerini böyle
koymazlar onu.
O farklı o.
oraya başka bir şey anlatamadım tam.
Yok dönerin bir yeri de değil de o asla.
Abi hayır, üstüne bir tane İnegöl
Üçleme.
İnegöl köfte değil o ya.
köfte koyuyorlar ya.
Değil İnegöl.
İçi boş.
Pış pış.
Lan evet.
İskenderiyeliler yazsın bu videonun altına. İskender aldı.
Bursalılar Soykan.
Kemal sence de İskender alırdı değil mi? Adana.
Adana. Helal olsun.
Aldı.
Helal be.
Kemal Durmuş.
Ananı avradını.
Ne anana hangi bir tek Japon analarım şu anda böyle düşünüyor ya. Hadi ya.
Sen Kastamonu adam İtalya ile Japonya arasında mı kaldın şu an?
Japonya'yı seçerim.
Arkadaşları.
İtalya ile Japonya arasında kalsam ben Japonya'yı seçerim.
Peki bu iki yemek arasında kalsa?
Mete bize
Heh.
Lazanya'yı seçerim.
Neden?
neden?
Neden lazanyayı seçerim?
Götün gibi savundun sushi'yi az önce.
Abi sushi çok güzel ama siz bilmiyorsunuz ki. Güzelini yemediniz mi hiç?
Ben en son senle yedim sushi.
Ben balık yemiyorum.
Boşu boşuna kokoreçi gömdü ya.
Ya kötü müydü lan Soykan? Hatırla.
Güzel, bak sushi'nin iyisi bak.
Hı.
Ne biliyor musun buradaki sorun? Ben sushi yediğim zaman kötü olacağı ön kabulüyle yiyorum.
Tamam.
Güzelse sürpriz oluyor. Lazanya güzel. Ben orada güvenli tarafta durmak istiyorum.
En son Cannes'de yediğimiz.
Evet ben
Kayen'de yediğimiz şey.
Aynen.
Evet.
Yok canım, eve eve söyledim de.
Yalan söyleme lan.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben Recep İvedik miyim? Eve sushi söylüyorum diye bir yalan olabilir mi ya? Buraya şimdi yemek sepeti seslerimi koyuyorum. Ben çok kaliteli bir insanım ve sushi yiyorum evde.
Yok yemiyor. Ee,
Kalitenle ne bağı var sushi'nin? Ben
Oğlum ben öyle...
kaliteli bir insan sushi yer.
Affedersiniz döner yemiyorum sizin gibi evde. yirmi dörtlü sushi'den aşağısıyla ben yemek yemem akşam yemeği.
Ya ulan kaliteli insan yirmi dörtlü sushi mi yer? Al tavuk pilav bir kilo onu ye o zaman manyak.
otuz altılı yap.
<laughs> Sushi dediğin altı,
Ben...
Monami mi bu ya yirmi dörtlü?
altı parça yenir soyayla tadımlık. <laughs>
Oğlum şu an lazanya eğleniyor. Bir dakika ya.
Yok abi, lazanya seçecek.
Kaşla göz arasında sen sushi mi seçeceksin?
Yok yok. Hayır,
Hayır ya.
Oğlum sen iyi misin?
imkanı yok.
Lazanya oğlum.
Soruyorum. Sushi mi, lazanya? Arkadaşlar sushi ya.
Niye lan?
Neden? Neden?
Sushi kim lan?
Oğlum bir kültür lan sushi.
Lazanya da kültür.
Oğlum sushi'ye git de ki.
Ha neyin kültürü?
İtalyan kültürü.
İtalya'nın kültüründe lazanyası var, pizzası var, makarnası var.
Ya Japon'un bir tek sushi'si mi var?
E, Japon'un bir sushi'si var diye mi yani böyle?
Noodle'ı falan da var.
Oğlum bu güneş sistemi konuşan ekip vardı ya, <laughs> Facebook videosu.
Evet.
Sushi niye oğlum? Sushi bir kültür kültür falan. O kadar hiçbir şey demiyorsun ki sushi ile alakalı. Pirinç, balık, garip,
Balık.
Ya sizce sushi pirinç ve balık mı
yengeç,
Evet.
sadece ya?
sashimi. Sushi Japonya'nın midye dolmasıdır.
Lazanya için böyle bir şey yok. Aynen öyledir.
Midye dolma kötü mü?
Değil.
Yemeğin üstüne yendi mi okey. Yemek olarak yenmez.
Evet.
Midye dolma yemeğin üstüne yenmez.
Yenir.
Yenir. Aç karnına da yenmez asıl.
Evet.
Aç karnına mı değil mi?
Ya hiç içim el vermiyor lazanya.
Geç.
Bak ikisini de çok severim ama ben normalde...
Sen neyi seçeceksen onu seç. Sonra bizim anamıza sövmesinler bu videonun altında.
Evet ya, yorumlarda bütün animeciler doluşmasın.
Öbür türlü de sövüyorlar. <laughs> Sövmeye bak.
Öbürleri sövecek.
<laughs> Başka bir grup sövüyor.
Bu turun bu turun son eşleşmesi. Bak yarı finale gidiyoruz.
Ya evet ya.
Seç be artık adam.
Abi çok ikisinin arasında kaldırdınız beni ama ya.
Biz bir şey yapmadık.
Oğlum.
Biz sana aynı şeyi söylüyoruz sabahtan beri.
Geldik malum tura. İskender mi sushi mi? Artık burada ihanet edemem.
Evet ya.
Ee, yo lütfen ya.
Ne olur et ya.
Lütfen ya.
Atlayalım
Artık burada...
Atalarına.
arabaya valla.
Ha,
Artık...
Arabaya atlayalım, Tokyo'ya
millet boşuna öldü bu
Artık...
gidelim, bir sushi yiyip dönelim.
Çanakkale'de ya.
Ha?
Olmaz, olmaz kardeşim.
Artık ben bu, bu turda sushi'ye ihanet edemem.
İskender kimmiş ya?
Bir zahmet.
Ne diyor bu?
Ne?
Yok ya, bu geyik artık hadi.
Hayır. Gerek yani.
Oğlum sen...
Arkadaşlar çok yağlı, kolesterol,
Ne anlatıyorsun
E
kalp damar
oğlum? Sen
E
tıkanıklığı.
viral reklam projesi falan mısın lan? Seç şunu ya.
Çiğ çiğ. Çiğ.
Sen cidden bir, bir şeye mi yürüyorsun? Bir sevgiline mesaj bu.
Ben çok seviyorum oğlum sushi'yi.
Ne bu? Bir şey mi var?
Aa, sen, evet sevgilin falan çok mu seviyor sushi?
Ha. Öyle bir şey mi bu? Ne bu ya?
Annen mi
Ne
An he, annen mi?
seviyor? Annene bir mesajım bu.
alakası var bunun? Her, herhangi birinin sevmesiyle ne alakası var?
Allah aşkına ya.
Ben seviyorum.
Sushi'yi İskender'den daha çok seviyorum.
Sen hayır bu bir de bu bu kadar karakterli biri de değil ki.
Mete Baş iki bin yirmi dört. Doğru mu anladım ben?
Hayır, ben sushi'yi çok seviyorum. İskender'den daha çok sevdiğimi söylemedim.
Çocuklar.
Kültür adletti kendine.
Surhay ne olursa olsun, ne olursa olsun lütfen buraya atma, bir şey söyleyeceğim size. <laughs> Sabah çok açım. Kahvaltı yapayım dedim.
Sushi söyledin.
Hayır.
Tüh.
Çok güzel sandviç ekmeği var. Dedim ki bununla ne yapacağım?
Okey.
En fazla ne yapabilirim? Evde sandviç ekmeğinin içine koyacak bir adet bile bir ürünüm yok. Derken gözüme yeşil baharatlı cips çarptı. Onu ezdim birazcık.
Şeye, sandviç ekmeğine koydum içine.
İnşallah çiğ köfte de koymuşsundur.
Üzerine hafif acılı, hafif acı. Onun adı öyle. Hardal.
Hı.
Kapattım, yedim.
Dur daha erken kapattım bir şey.
<laughs>
Oğlum bir protein protein koymayacağım mı içine? Hindi füme aç bir tık salam.
Sen ekmek arası cips mi yedin?
Bir şey.
Lan ne anlatıyorum? Hardal dedim, o kadar bir şeyler aldım.
Hangi?
Arkadaşlar yorum bak, sabitlenmiş yorumlara bir I B A N numarası bırakacağız.
Bayılacağım.
Oğlum yiyeceğiniz en iyi kahvaltı. Kesin yiyin.
Sanmıyorum Okan, neler var, kuymak var.
<laughs> Tamam doğru.
Menemen var.
Gerçekten.
En iyi biraz iddia.
Seçti sushi'yi seçti kaşla göz arasında. Piçe bak. Oğlum niye İskender? Ya.
Bunun animecisi seni ya.
Sen vallahi linç istiyorsun ya. Sen
Vallahi bu, bu sert
Ben linç istemiyorum.
bu başka bir
yorum,
Oğlum
şey değil yani.
Ya Backstory kanalına yakıştıramadım için bu kadar itiraz ediyorum kardeşim.
üyemiz sert yorum istiyor ya. Neyse Allah'tan üç üç bölüm daha Mete yapmayacaktık.
Bana ne? Bana anası babası uğraşsın, ben mi uğraşacağım?
Boş ver. Vallahi boş boş ver ya.
anam babam benimle gurur duyar.
Vallahi annen uyanık mıdır ya?
Uyan, uyanıktır ama kadını
Vallahi ara lan. Ara lan.
Arayabilir miyim ya?
bu saatte. Heyecan, korkar.
Niye? <laughs> Doğru ne?
Daha zaten daha fazla kötü bir şey olamaz.
Korksun.
Oğlum çocuğu sushi yemiş.
Kadına desek ki iki tane ihtimal var. Ya Mete'nin gerçekten çok ciddi bir sıkıntısı var, acile kaldırıldı, ya da şu durumda sushi'yi seçti desek, ay hemen geleyim hangi hastane der.
<laughs> Bir de oğlum senin annen aşçı değil mi bir de ya?
Oley der.
Aşçı.
<gasps>
Benim annem eve suç, e, annemin eve sushi getirip bize yedirmişliği var. Çocukken ben.
Sen var ya.
İskender yedirmişliği yok mu?
O da var.
Sen kol... <laughs> Neyse.
Neyse arayacağım, çıkışta arayacağım anneni, devam.
Kanka, hamburger mi tantuni mi? Çok kolay. Yani hamburger.
Çok kolay değil ama
Yani
Yani
hamburgere okeyim.
hamburger.
abi ha, hmm.
Okeyim. Tamam.
Tantuni bir tane doyurmuyor, o kötü bir şey.
O
Evet evet.
Finale bak.
eskiden doyuruyordu ya.
Hmm.
Değil mi?
Finale bak finale.
Final.
Arkadaşlar en iyi yemeği seçeceğiz dedik. Gönül rahatlığıyla. O kadar içim rahat ki. Kral ikiliyi çıkarttım size. Bakın bu ikili yorumlarda insanlar yazacaktır. Benimle gurur duyuyor şu an. Backstory izleyicisi o kırk bin kişi diyecek ki biz buraya boşuna gelmemişiz. İyi ki de bu kanalı izlemişiz. Mete gibi biri var diyecekler. Çok iyi ikili seçtim çünkü.
Hayatımda daha sikko bir final görmedim.
Bir şey soracağım.
Bak gerçekten.
Ya şunu yiyenlerle şunu yiyenler aynı insanlar değil hiç.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Bu ne oğlum?
Bütün turları gördünüz. Son ikilin ne olurdu? Söyle.
İskender,
Evet.
lazanya ya da hamburger.
Tamam.
Lazanya hamburger.
İskender kokoreç.
Ben de emin olamadım ya.
Sen niye? Sen niye?
İskender de olabilir. Lazanya, İskender, hamburger.
İskender.
Yani üçün ikilisi ama hangi
Benim
Hmm.
ikilisi emin değilim.
maklube.
Abi tamam, sen de sushi mi seçiyorsun, hamburger mi seçiyorsun? Dünyanın en
Vallahi seç.
Bir şey soracağım.
salak saçma finalindeyiz şu anda.
Hiç kimsenin kazanmadığı yani.
Evet. Yeme gastronomi kaybetti.
En en iyi yemeği gastronomi kazandı.
Öyle bir program yaptık.
Ne ya?
Sen bir şöyle bir açıklasana. Neden sushi hamburgerde? Ne seçeceksin?
Bazı
Neden sushi hamburgerde?
Ne seçeceksin?
pilav üzerinde bazı tırtıllar görüyorum. Çok kötü ya.
Ee, karides, e, ım, tuna, tuna.
Hamburgeri seç işte. Bilmiyorsun hiçbir sik
Hayır
<laughs>
ya.
hayır, adı aklıma gelmedi.
<laughs>
Tuna.
Tuna ha.
He tuna.
Tamam mı? Avokado. Bak.
Babası Tuna demiyor ya. Ton
Tuna ya.
To- ton balığı değil mi
balığı, ton balığı
Ton balığı.
o ya?
ya.
Ton balığı ne ya? Vizyonsuzsunuz işte. Dardanelsin sen ya.
Tuna ne oğlum?
Yine mi reklam verildi hocam ya?
Tuna. Bak Tobiko var burada. Bak
Durduramıyoruz.
Tobiko.
Tobiko var. Bak burada yengeç.
Gılgız.
Gördünüz mü? Bak şu
Biliyor da piç.
Kudim.
stick'i gördünüz mü? Yengeç.
Evet.
Bunların hepsini bileceksiniz. Öğreteceğim size.
Tamam.
Size öğreteceğim bunları. Yeşil soğanlar burada. Var bunlar. Bak.
Bant.
Mis gibi tabak. Bütün proteini, şey, hepsi karbonhidratı,
Hocam orada da var.
Sayınca oluyor mu oğlum?
her şeyi var.
Marul.
Marul, köfte, domates, turşu. Çıtır soğan vardı.
Domates dedin ya.
Peynir de var o.
Domates dedin.
Pe- peynir.
Gelin en iyi yemeği seçelim.
Hadi.
Sushi olsun.
Ya seç Mete, biz illa iştirak edeceğiz değiliz ki ya.
Abi vallahi benlik bir şey yok. Ben ben şu finalden sonra zaten saldım.
En iyi yemek sushi'dir arkadaşlar.
Ya bir de kazanç ya.
Şeyi merak ediyorum.
Kazanç tabii.
Bu testi çözenler içerisinde kim acaba bir kişi daha sushi seçecek en iyi yemeği ya?
Bu videonun altına siz de yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Linkini de koyalım videonun altına. İnsanlar gelsin seçsin. Bir kişi daha sushi seçerse sana yönlendiriyorum o kişiyi.
Tamam.
Gidin sushi yiyin beraber.
Tamam mı? Beni bul, o kişi Mete Baş yalnızdır artık.
Sabaha kadar.
Tadım çok açık.
Hashtag.
Bütün moralim bozuldu oğlum ya.
Tadım çok, şaka için bile gülemiyorum.
En iyi yemek için geldik buraya, sushi seçildi.
Sushi ne ya?
Ben dedim ki acaba yağlamayla Adana arasında kalsa ne yapar?
Sushi ne ya? Oğlum sen
Hamburgerle İskender'i nasıl çözecek dedim. Adam sushi aldı, öyle bir taşıdı ki hepsini.
sen bizim yarım saatimizi aldın ya.
Keşke şu an çıkıp buradan sushi yemeye gitsek hep beraber.
Ben aslında en başta da kalkıp gitmiştim.
Bu siktir gerçekten vallahi hiç gerek değil.
Gel Kemal, sushi yiyelim.
O şeye benzeyen ne?
Ne?
Fallik olan.
Şırdan.
Falli köfte.
Şuradan.
Şu. <laughs> Halbuki sağ elime hiç gerek yoktu.
Hı?